Gelin yeterli drahomayı getiremeyince ne oluyor? Biliyor musunuz? Yakıyorlar gelin kadını. Ve kendi ailesi de ses çıkarmıyor. Ama İsviçre'ye gidin. İsviçre'de para bol, insan sayısı az, insanın değeri çok yüksek İsviçre'de. İsviçre'de mesela bir kapıcı, bir kaloriferci, bir tamirci öyle iyi para alıyor ki İstanbul Hilton'da gelip tatil yapıyor. Öyle değil mi? İşte demek ki akıl, burada da akıl geçerli. Parayı korkutmayacaksın. Aynı süt sağdığın inek gibi. Şimdi inekten süt sağıyorsun da inek altına pisliyormuş da öğürüyormuş da yemek yiyormuş. Vereceksin kardeşim. Yemeğini vereceksin, güzel ahırını yapacaksın, havalandırmasını yapacaksın. Çünkü ondan süt alıyorsun. İyi bakmadın mı günde 20 litre veren süt kaça düşüyor? 2-3 litreye düşüyor. Var değil mi hayvancılık yapan? Ben çocukluğumda süt de sağdım. O inekten süt almak öyle zor iştir ki. Yani sen şimdi bunu bileceksin ya, bu kadar basit. Sermaye de aynı süt veren inek gibidir. Müteşebbis de öyledir. İnek gibidir. Aynı öyle göreceksiniz. 70 yaşında adam, 70 yaşında adam 5 sene sonra imalat yapacak fabrikanın temelini atıyor. Belki adam 2 sene sonra ölecek. Böyle şey olur mu? Akıllı adam bunu yapar mı? 70 yaşında adamın ne işi var fabrika kurmak? Gidin bakın yapıyorlar işte. İnsanın demek hırsı şeyi var. Bu kötü bir şey değil. Bundan istifade edeceksin. İnek de zaten sütü sizin için yapmıyor. Kendi danası için yapıyor. Biz çalıyoruz, <laughs> sağıyoruz, içiyoruz, geçip gidiyor. Yani buyurun.
Yani ben konu ekonomi ve dış politikadan açılmışken gümrük
Kendi aralarında gümrük yapmışlar. Dışarıya karşı gümrük uyguluyorlar. Şimdi biz de gümrük birliğine girince onlara tabi oluyoruz. Mesela o dese ki Suriye'den alınan mala %15 gümrük koyacaksın. Biz koyuyoruz o gün mecburen. Mesela Çin'den gelen mala %30 malın cinsine göre bir Avrupa gümrük koyuyorsa aynı gümrüğü uyguluyoruz. Çünkü adama imzayı atmışız. Ama Avrupa kendi içinde Türkiye ile Avrupa arasında gümrüksüz mal alışverişi var. O güzel bir şey. Çünkü nerede gümrüksüz ticaret var orada gelişme vardır. Yani Türkiye'nin de en büyük şansı geçit yeri olması. Hele Türkiye için bu çok önemlidir. Şimdi teşekkür ederim. Avrupa kendi arasında gümrük birliğiyle gelişmiş ama dışarıya karşı sizin çok güzel söylediğiniz gibi bir vergi koymuş. Biz bu gümrük konusunda her türlü gümrük birliğine ve işbirliğine taraftarız. Yani Avrupa'yla diyeceğiz ki ben senin ortağınım diyeceğiz. Döneceğiz Araplara diyeceğiz ki ben senin de ortağınım diyeceğiz. Bir şey kaybetmezsin, merak etmeyin. Yani hiçbir şey kaybetmezsin. Gideceğiz Kafkaslara, Karadeniz bölgesi hep beraber izleyeceğiz. Onunla da bir gümrük birliği koyacağız. Gideceğiz Orta Asya'ya yakın birlik. Kimle daha dost olursan o kadar gücün artar. Öyle değil mi?
Bu biz köprüdür. Sen bir köprünün sahibisin. Ne kadar çok adam geçerse orada o kadar kazanıyorsun.
O zaman gümrük birliğine karşıyız.
Ha şöyle karşıyız.
Avrupa Birliği'ne.
Şöyle numara yapacağız ona.
Ortak ticaret.
Hayır hayır. Şöyle yapacağız. Onu şöyle çözüyoruz. Şimdi Avrupa ile gümrük birliğini reddedemiyoruz. Çünkü Avrupa daha büyük bir pazar bizim için. Çünkü ehvenişer meselesi. Şimdi Avrupa'ya posta atsak bu sefer Avrupa Gümrük Birliği olmuyor. Bizim isteğimizi de değiştirmiyorlar. Avrupa'ya diyeceğiz ki biz gümrük birliğine tam ama sınır ticaretini tam serbest bırakacağız. <laughs> Bütün numara orada. Türkiye diyecek ki sınır ticareti çünkü gümrük birliğine girmiyor. Mesela ha buradaki ticaret biliyor musunuz? Tam kanunsuzdur ha. Hiç kanunu yok. Çünkü gelen mazot da vergisiz satılıyor. Ama devlet o çevre gelişsin diye göz yumuyor. Sarp'taki şey var ya, giriş çıkış, o da sınır ticaretidir. O da şeydir, kanunsuz sayılır. Ama sınırda şey veriyoruz. Aynı serbest bölge gibi özel bir uygulama yapıyoruz. Biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir habur yerine 1000 habur açacağız. Bütün şeyleri açacağız. Gitsin gelsin mal alışverişi. Ha Avrupa diyecek ki ya siz gümrük birliğine karşı çıkıyorsunuz. Ne gümrük kardeşim, yok. Biz resmen ithal ettiğimizde bu gümrüğü alıyoruz. Ama bu sınır ticaretimiz. Hayır. Bu şekilde çözeceğiz bunu. Zaten Avrupa'da her geçen gün gümrüğü indiriyor laf aramızda. Çünkü Avrupa'ya Amerika'nın da baskı var. Onun için o gümrük Avrupa gümrüğü hep düşüktür. %5-10 civarındadır. Yani gümrüğün aleyhindeyiz biz. Onu söylüyorum.
Sayın Başkan, zatlarınızın konuşmalarını dinliyoruz.
Buyurun efendim.
Var bu arada anlattıklarınız arasında.
Diyor. Yoksa Türkiye'de bu faizler normal seviyesinde olsa, beyefendinin dediği gibi nedir normal seviye? Enflasyon sıfırsa, ki sıfır olur enflasyon.
Tabii olur efendim.
Yani bugün Azerbaycan'da biliyor musunuz enflasyon yok. Bangladeş'te %10. Yani biz öyle alışmışız ki ben desem ki enflasyon sıfır, millet böyle bakacak. Öyle değil. Bizim planımız 7 ayda enflasyonu sıfıra indirmektir. Ve beyefendinin söylediği ütopik lafları tabii şöyle olur. Bizim ilk fikirlerimizi duyduğunuz zaman öyle gelir ama kitaplarımızı da takdim edeceğim.
Okuduk efendim kitaplarınızı.
Okuyunca evet göreceksiniz ki bir binanın şeyi gibi, projesi gibidir. Temeli ne kadar, ne kadar demir kullanılacak, kaç katlı olacak, asansör mü var, merdiven mi var. Bizim planımız budur. Hiçbir siyasi partide de bizim gibi olaylara böyle net bir şekilde teşhis koyan hiçbir doküman da yoktur. Zaten bilmezler. Onlar da kötü insan değil tabii ama bilmiyorlar. Onun için de söyleyemiyorlar bir şey. Mesela son 5-6 aydır hepsini televizyonlarda görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Bütün liderler devamlı televizyonda. Seçim öncesi, seçim sonrası, bugünlerde ne söylüyor? Hangisi ne söylüyor? İşte en çok söyleyeni söyledim. Refah bir şeyler <laughs> söylüyor. Ne söylediği ortada. Hatta aklıma geldi bir şey daha söyleyeyim size. Refah şimdi demiş ki ben vergi almayacağım, ürettiğin malın bir kısmını alacağım. Yeni sistem oydu. Demişler ki peki nereye koyacaksın? Depoyu düşünmemişler. Şimdi ya Vay anasını demişler sonra. Bundan vazgeçelim çünkü adamlar hayatlarında iş yapmamış. Herhangi bir malı alıp depolamamış ki, depodan alıp satmamış ki. Şimdi diyor ki adam, çok mantıklı geliyor. Ya ben diyor iş adamından para alacağıma malının bir kısmını alayım, iş adamını rahatlatayım. Güzel. Sen bir 100 ton üretiyorsun. Vergi olarak 25 tonunu devlete veriyorsun. Ya devlet 25 tonunu alıp ne yapacak? Satabilir mi? İşte tütün aldığı gibi çürütecek, kalacak bir yerde.
Vesaireden de gübre alır.
Şimdi kafaya bak. Bunu açık açık söylüyorlar ha. Sonra diyorlar ki ya eyvah depo yok. Biri uyarıyor. Ama refahın dışındakiler uyarıyor. İçindekiler peki hocam diyorlar. Şimdi orada gayet sağlam bir disiplin var. Haklısın hocam diyorlar. Şimdi dışındakiler diyor ki, isim de vereyim, bu Ali Coşkun, Korkut Özal falan diyorlar ki ya hocam sen bu mal alıyorsun bilmem ne senetleri, senem senedi diye bir şeyler çıkarıyorlar. Yok, bunlar hayatlarında bir bakkal işletmemiş, hiçbir şey yapmamış. Hiç alışveriş yapmamış. Depodan nasıl vazgeçiyorlar sonra biliyor musunuz? Evet diyorlar ya, depo olmaz. Ne yapalım biliyor musunuz? Her iş adamının deposuna biz bir memur koyalım maliyeden. Deposunun bir kısmını kendimize bölelim orada. <laughs> Yani bunlar böyle adamlar. Vergi diyorsun. İşte şöyle olacak şunlar. Ya ne alacaksın vergi? Yok ortada bir şey. Onun için bizim şimdi iddialı olmak kolaydır ama biz iddiamızı milimetrik olarak ispatlamaya hazırız. Öyle laftan iddialı değiliz. Neyin nasıl olacağını söylüyoruz. Bir de bizim söylediklerimiz denenmiş şeyler. Yani hiç denenmemiş değil. 200 senedir insanlıkta liberal ekonomik prensipler uygulanmış, kalkınmışlar. Tersi uygulanmış, batmışlar. Yalnız bizde değil. Bütün dünyada bu böyle. Onun için örnekler veriyoruz. Bak şu ülkede şöyle oldu, şu şöyle oldu. Örnekler veriyoruz. Şimdi sizin o genel şeylerinizde, genel tenkitlerinize katılıyorum tabii. Çürüme var, yolsuzluk var. Bunların hepsi işte hukuk düzeniyle düzelecek. Onların hepsi hepimizi rahatsız eden şeyler. Söylediğiniz para meselesi çok önemli. Şimdi biz dövizi içeride tedavüle sürerek Türk parasının değerini düşürmüşüz. Türk parası, paralar niye değer kazanır? İlle de karşılığında altın alacaksın diye değil. Satın alma gücü olduğu zaman değer kazanır. Ne zaman ki insanlar dövizin mevduat olarak yatırırlar, Türk parası mevduat olarak yapmıyorlar. Türk parasının değeri düşüyor. Biz onun için dolara bağlı yeni lira sistemi öneriyoruz. Ayrıca biz doların dolaşımını yasaklıyoruz. Şimdi bu liberalizme aykırı görünebilir. Alakası yok. Ben bunu İstanbul'da geçen hafta açıkladığımda o olur mu dediler. Ne yapıyoruz? Gayet basit. Döviz büfeleri kapanıyor.
Yalvarez beni dövüyordu efendim. <laughs> Bu yolda.
O da babadan kalma parayı harcadı.
O da çünkü 3 tane döviz dükkanı vardı onun için.
Şimdi bak. Türkiye'de banka şubesi eksik mi? Bir söyleyin bana.
6.000 tane var mı?
İstediğin kadar banka var. Şimdi yola çık, istediğin kadar banka.
Tabii efendim. Tabii orada.
Gitsin bankadan alsın.
Tabii, tabii efendim.
Şimdi döviz büfesi komedidir.
Şimdi biz Türkiye'de dövizin içeride alışverişini yasaklıyoruz ama döviz mevduatını yasaklamıyoruz. Siz mesela istediğiniz bankaya istediğiniz kadar döviz yatırabiliyorsunuz ve çekebiliyorsunuz. Yurt dışına istediğin kadar dövizi götürebiliyorsun. O serbest. Zamanla uğraşanlar anlar. Çünkü bunun değeri bu kağıt parçasıdır. Ben bunun karşılığını Amerika bana bedava vermemiş ki. Amerika'ya ben bunun için bir şey vermişim bu dolar alırken. Ya elma vermişim, ya armut, ya bir ceket, ya tişört. Adam onu kullanıyor orada. Bana da kağıt vermiş karşılığında. Ben bunu niye tutuyorum? Bundan birine mal alırım, mal satarım, değeri düşmüyor diye. Bütün dünyada böyle dolaşan 1,4 trilyon dolar var biliyor musunuz? Bütün dünyada. Uzak Doğu'da, Avrupa'da, Ukrayna'da herkes dolar. Bu doları cebinde tuttukça Amerika bedava kredi almış oluyor. Her ülkenin bu hakkı vardır. Buna senyoraj deniyor. Yani ülke sınırları içinde kendi paran tedavülde olduğu için faizsiz para, yani karşılıksız para basıp ekonomiyi rahatlatıyorsun.
Такива не са и камерите.
Kapalı çarşıda.
Kapalı çarşı.
<laughs> İyi canım, alışveriş etsinler. <laughs>
Eski başkonsolos ismini unuttum. Nerede şimdi?
Paruşev.
Ha.
Paraskev Paruşev.
Evet.
Şu anda İstanbul'da multi grup.
50 metre.
Ha güzel. Güzel, çok güzel.
O çok avcıydı da değil mi? Avcı.
Evet. Avcı. Şey avcı Vasilev. Vasilev.
Vasilev, evet.
Vasilev. Besim Bey, Liberal Parti Genel Başkanı olarak ve sizlere hele hanımefendi Sayın Varnacı'ya özel teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Varnacı.
Biliyorsunuz şu anda biz Bulgaristan Türk, pardon Bulgar Türk dostluğumuzu pekiştiriyoruz. Burgaz'dan Karadenizli bir şehir, bir Karadeniz'de bayağı bir büyük bir heyetimiz var. Sizin sayenizde bu heyet dün geldi İstanbul'da, çok sıcak karşıladık. Çok memnun kaldılar. Ve biz ileri bakıyoruz, ileri düşünüyoruz. İleride ne var? İlk önce bana göre hep beraber bizim komşu, dostça Türk-Bulgar, Bulgar-Türk ilişkilerimizi geliştirmek, fazla güven, fazla karşılıklı güven, fazla karşılıklı dostluk havada yaşamak mecburiyetindeyiz.
Bravo.
Bu bizim için, benim şahsi anlayışıma göre bu zamanın icabıdır. Yaşadığımız şartlarda biz mutlaka bu doğrultuda çalışmamız gerektir. Ben biraz evvel söylediğim, izninizle tekrar edeceğim. Siz Liberal Parti olarak ve bir taraf, diğer taraftan Net Holding olarak çok perspektifli güç, çok güçlü bir formasyon oluşturuyoruz. Ve biz sizinle şahsen parti olarak ilişkilerinizi geliştirmek amacıyla elimizden yapmak istiyoruz. Her şeyi yapmak istiyoruz. Ne yapabiliriz? İnşallah Habitat 2 çerçevesinde bizim Cumhurbaşkanımız gelmeye bekliyoruz.
Güzel.
Ve gelirse ben size söz veriyorum, elimden geleni yapacağım. Sen Besim Bey'le bir randevu ayarlamak ve bu randevu bizim dostluğumuza, bizim iyi ilişkilerimize, komşu ilişkilerimize bir katkısı olacağına eminim.
Bravo. Çok doğru söylüyorsun.
Aynı zamanda konsolosluk olarak biz her zaman size yardım vermeye hazırız. İnşallah siz de bir ileride turistik alanda bir ciddi yatırım Bulgaristan'da yapacaksınız. Buna çok razı ve memnun olacağız. Hepinize yeniden teşekkür etmek istiyorum. Bu sıcak ilgi biz unutmuyoruz. Bizim konsolus Ali Alifiev, biz konsolus Peter Fratev tarafından ve bizim Bulgaristan temsilcimiz gazeteci yeniden teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben de.